Herkese merhabalar. Biliyorsunuz ki biz e, teknede yaşamaya karar verdik. Evimizi kapatıyoruz ve komple tekneye yerleşiyoruz. Bu süreçte e, neler yapılıyor tekneye, nasıl yaşayacağız içerisinde, e, nasıl bir hayat bizi bekliyor gerçekten biz de bilmiyoruz. Hepsini tek tek sizlerle paylaşacağız. Parça parça her seferinde videolara çekip kanalımızda yayınlayacağız. Bu bizim ilk bölümümüz olacak. Şimdi Gebze'ye gidiyoruz. Tekneye e, sipariş verdik yapım aşamasında. Hangi aşamada olduğuna bakacağız. Şu an yeni yapılıyor. Onları çekeceğiz. Bakalım hep beraber izleyeceğiz.
Kendimize göre düzenliyoruz şimdi teknenin içini. Ee, eşyalarımızı düzgün yerleştirecek şekilde. Minimal bir hayat yaşayacağız mecburen çünkü tekne yedi altmış beş boyunda. Yani şu anda Türkiye'de bildiğim kadarıyla yedi altmış beş bir tekne tam zamanlı yaşayan kimse yok.
Evet, yok.
Ee, biz de deneyimleyeceğiz, bilmiyoruz nasıl olacağını.
Heyecanlıyız çok gerçekten.
Aynen, çok heyecanlıyız.
<laughs> İlk deneyimimiz olacak. Bakalım hep beraber göreceğiz. Şimdi Gebze'ye doğru gidiyoruz. Orada görüşürüz.